Koltuğun çileği şu an hayal edebiliyor musunuz? Koltuğun çektiği çileği.
Yaslan.
Yalnız esnedi koltuk ha.
Yok yok o arkaya.
Çatır çatır ses geliyor oğlum.
Ne?
İn aşağı ya.
Hayır bir şey olmaz bir şey olmaz.
Şu anda bak hesapla.
Manyak. Ben 100 kiloyum ya.
100.
Hayır bir şey olmaz.
215.
Oğlum vallahi olmaz ya.
5, 580 kilo.
Babacığım bir şey olmaz.
Oğlum çatır çatır ötüyor koltuk.
Hep beni gösteriyor. Abi bak. Abi.
Sürüklendi biraz.
Bak Hep beni gösteriyor abi kendine de bak yani.
Hayır canım ölçü. Şimdi ölçü birim yapıyoruz bir aramızda tamam mı?
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Bu gece öyle bir maç var ki vay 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 vay. Büyük derbi.
Öf taraftara bak bir kere.
Galatasaray ortalığı yakacak.
Derbiye hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün özel konuklarımız var. Testo Taylan kardeşim zaten kendini kanıtlamış birisi. Çoğunuz tanırsınız. Eren Karayılan kardeşim de öyle. Testo Beşiktaşlı. Eren'i bilmiyoruz. Eren'i bu maçta öğreneceğiz.
Galatasaraylıymışsın Galatasaraylıyım dedi ya.
Siyah giymiş.
Sen çok konuşma oradan da.
Ceyhun abi bizimle bugün.
Evet.
Tribünler full dolu.
Aslanlara bak.
Şu tribünlerin güzelliğine bakın güzelliğine.
Ufak ufak baba. Beşiktaş'ı götür yalnız şu anda bak.
Vay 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 vay. Ya Beşiktaş kaç tane Beşiktaş var?
Az gelmiş sanki onlar ya.
2000 tane Beşiktaş olsa ne yazar
Full abi nerede?
Koltuğun çileği şu an hayal edebiliyor musunuz? Koltuğun çektiği çileği. Şu koltuğa set edit yapılması lazım ya. Hani böyle bir tane çocuk var ya buzdolabını sırtlan. Ne 500 kilosu lan? 200 kilo Eren. 100 Mümtaz amca olsa 300. Bu dayım da bir 120 130 olsa 420 430 100 Cengiz Han'a yaz 520 100 Taylan 700 kilo var lan burada.
ya? 50 bin kişilik stat.
Abi.
2-0 abi 2-0.
3-1.
Eren.
Biz iki olacağız Galatasaray olarak. Siz de sıfır.
Beşiktaş 2-1 kazanır.
Arkadaşlar
Koltuğa ben gelsem düz yuvarla işte bir tona.
ben de 3-1 Beşiktaş kazanır diyorum.
Bugün, bugün
Videolarımızı lütfen beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Özel like bekliyoruz arkadaşlar.
şimdi benim
Cengiz Han nasıl 100 olsun? Sen çok rahat vardır 100 ya. Vardır bu arada. Ya geçen videoda 105'im dedi zaten çocuk. Oğlum boylu postlu adam ya. Oğlum kendi söyledi ya 105'im diye bir önceki videoda.
oğlan da
Testo ben 100'üm dedi.
konuşuyor. 2-1, 3-1 neyse. Bugün Okan'ın, Okan evladımız sınav günü. Bak gayet açık söylüyorum. Sınav günü bugün. Beşiktaş başkanına teessüf ederim kardeşim. Yani çok beyefendi gibi görünen bir kişiydi.
Mümtaz amcaya mı dedi?
Galatasaray'a kongresinde
Yine beyefendi.
Tamam beyler kime kim Cengiz Han'ın kaç kilo oldu kimin s- ya?
Yine öyle de beyefendi.
ya öyle ben ben kabul etmiyorum kusura bakma sen kabul et.
Her camiada olan bir şey bu ya.
Beşiktaş Beşiktaş kongresinde Galatasaray'a hakaret ettirip o da oradan seyretti.
Bakabilir miyim?
Ağzını açıp da konuşmadı.
Adamın yastığı bile kırmızı.
Demesi lazımdı ki evlatlarım yapmayın, küfür etmeyin, Galatasaray'a hakaret etmeyin diyecekti.
Ama kırmızı sarı bak görüyorsun. Bak iyi bakın.
Demedi. Sanki onlara katılmış gibi sustu. Onun için
Aa Arda kardeş.
İstiklal Marşı.
eleştiriyorum. Sönmez bu şafak yıldızıdır parlayacak o benim.
O benim milletim
Detone oldu.
Çakma kurban olayım. Kanlarımız sofralar akıtır. Hakka tapan milletim İstiklal.
Eh be.
Evet evet geliyoruz şimdi.
Osimhen maskeyi çıkarmış. Bugün korkun ondan.
Takacak şimdi.
Ba- Hayır çıkartmış atmış.
Allah Allah.
Çıkartmış ya Allah Allah.
Çıkaramaz Vidal'ın suratı. Çıkaramaz ya.
Hayır çıkartmış ya görüntü. Sana yakışanı yapar.
Ve maç başladı.
Hadi oğlum hadi yıkın şurayı.
Maç başladı.
Evet.
Yıkın şu stadı bir kere ya. Şu 5-0 acısını bir çıkartalım.
Şunu artık.
Aa aslan düştü beyler.
Düşünce yemin ediyorum Galatasaray kaybediyor herhalde.
Yok
Ya ama manyak manyak konuşma sinirlendirme
O aslan yere
Boş ver.
beni ya.
Yanlışlıkla düştü ya.
Manyak herif.
Bak.
Merak beni hep düşünüyorsun.
Her zaman aynı boku yiyorsun salak.
Hadi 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 oğlum hadi.
Oğlum o ne?
Çok iyi.
Harika.
Hayır. Dur.
Ya yapma işte şunu ya.
Semih, bravo Semih. Oğlum benim ya.
Çok iyi geldi ama.
Aldı.
Ya Galatasaray'ın karşısındaki atakta şu kitleniş beni benden alıyor ya.
Ya iyi geldi de yüzde yüz gol pozisyonu Semih ya.
Koş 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 koş.
Hadi oğlum hadi içeri içeri bas. At.
Koş şuna.
Çıktı çıktı ya.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Yolla.
Koy bana be koy be.
Ersin Destan oldu.
Ah koyamadı köşeye be.
İşaret geldi. Gabriel Sara. Ortası.
Hadi. Koy be koy be. Böyle de kendine Böyle koyarlar. Böyle koyarlar. Böyle koyarlar. Böyle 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 herkese.
Ver şu şuraya getir.
Böyle çakarlar.
Eren'e çaksanıza.
Evet. Çak.
Kral Aslan'ın ikinci ismi Çakıcı.
Baba Eren yalnız kaldı.
Çakar gider.
Eren'e de çak baba.
Nereye çak? Kızım nereye çak?
Eren'e de çak baba.
Ay çak ya. Çak. Ay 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 ay. Kuşlar. Allah'ın tüyü yolunmuş kuşları. Tanıyacaksınız
Ya beyler biz bu Galatasaray maçına gidiyoruz. Maçta Sami Yen'de bu iyi bir fikir mi acaba? <laughs> Ya. <laughs> Abi ben şu an ne bileyim Fener tam gol yemiş. Mümtaz amcam böyle tüy yolunmuş kuşlar falan filan. Ne bileyim.
Kral Aslanı. Cimbom Galatasaray. Şampiyonum Cimbom'u. Ay kral aslanım benim be.
Bugün işimiz çok zor ya.
Zor da işte. Bak ben hep takıntılıyım. O Semih'in pozisyonunda takılı kalacağım.
Bu şey Semih Semih biraz zayıf kaldı bence o.
Çok zayıf kaldı ya.
Hadi be.
Allah bir şey yok yürü yürü. Lan yürü orada bir şey yok hadi.
Sarı kart abi net sarı.
Hadi oradan ne sarı kartı be orada puan bile
Net sarı
Bir dakika
yok ya.
kart ya.
izleyelim. Bir dakika izleyelim.
Net sarı.
Hadi oradan.
Bir dakika izleyelim.
İki ayak, iki ayakla Ya sanki de.
O kadar. <laughs> Çuvalladı bunlar çuvalladı. Hadi evlatları bastırın bunlara. Bunlar çuvalladı çuvalladı.
Ay ay ay.
Rafa Silva'yla Gedson Fernandes'in nefesini kesin basın Beşiktaş biter. Bak söylüyorum size bak formül veriyorum ya. İki futbolcuyu bitirin Beşiktaş bitti.
Çok iyi top. Penaltı.
Hiçbir şey yok. Yo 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 hiçbir şey yok ya.
Vardan penaltı gelir mi acaba?
Asla gelmez.
Ya bir vola gitsin bir, bir daha
Sen Mümtaz Reis'e dayanabilecek misin? Ne demek ha arkadaşlar ya? Adam yani babam yaşında. Arkadaşımın babası. Yani evine konuk olmuşum. Girdiğim gibi elini bile öpeceğim yani. Der bu hayat futbolundan ibaret değil ya. Manyak mısınız oğlum orada?
pozisyonu bir görelim ya. Ne var orada?
Hiçbir şey yok ya.
Ayak ayak var mı orada?
Atıyor atıyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Atıyor kendine atıyor.
Abi baba Allah aşkına atmış kendini yapmayın
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok.
Tertemiz ya.
Yani
ya.
Yok bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam penaltı.
Yok.
Kalabalık olduk ya hemen hemen bir şey yok diyor.
Icardi'ye sarı kart attı.
Ay göreceğim ben ya.
Faul var. Faul var abi. Bu şerefsiz bu hakem ha.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Vallahi diyorum bak.
Haydi.
İzlemek lazım.
Vallahi faul var.
Hadi. Vallahi deme bana çarparım ha. Yatsın uyusun haydi.
Bak al bak bak şimdi bak bak ayağına basıyor.
Haydi orada bir şey. Haydi nerede basıyor canım?
Abi değil tekme atmış ya.
Oha bunu nasıl vermez ya? Sarı kart direkt abi.
Tekme atmış.
Hadi hadi.
Bunu nasıl görmedi?
Baba var mı Cemil abi yok mu?
Var var burada ayağına
Baba.
Var var ya.
vur, ayağına vur.
Ya bak şu çok güzel bir olay. Hem Ceyhun abi hem Mümtaz amca mesela Davinson'un tekmesine var diyorlar yani.
Baba var mı yok mu?
Var.
Var var var. Sarı kart var o, sarı kart var.
Sarı kart da var.
Ya şu güzel işte abi.
Hayır sarı kart yok.
Baba ne yapıyorsun sen de deli misin?
Sarı kart yok hayır.
Tekmelik olmasa değil.
Sarı kart.
<laughs> Sarı kart yok deme var ya.
Sarı kart yok.
Gidecek.
Tamam.
Gökse karşı karşıya.
Gol var. Basın var.
Lan her seferinde de aklımız yenmesin yeter artık ya.
Hakem yakın bile ya dibinde.
Evet.
Çok ilginç ya nasıl göremedi ya da görmek mi istemedi.
İlginç ha. İlginç mi yoksa bilinçli mi yapmadı?
Haydi atın haydi. Fazla u- şey yapmayın, uyutmayın. Hadi yallah yallah yallah. Çakın bunlara ikinciyi de sussunlar.
Çok sakin oynuyoruz farkında mısın?
Ya s- beyler bak tamam makara kukara yapıyoruz da size bir şey söyleyeyim. Davinson'un 3 kere atılması lazım maçta. Yapmayın abi. Yapmayın abi. Dalga mı geçiyorsunuz kanka? Oğlum hakemin kariyeri bitti. Maçta için maçta patır kütür hakemin kariyerini bitirdiler.
Tırışka. Tırışkadan nameler.
Baba önündeki kumandayı bana versene ya.
Ne oldu?
Abi ben maçta hakemlik bir şey yoktu dediğim yer özet kısımlarındaki pozisyonlar.
Yani pozisyon bazında söyledim.
Oğlum.
Arada sırada onu da açarım arada.
Kumandalara mı kaldın?
Çok iyi laf sokuyor ama değil mi? Birazdan göreceğim ama.
Bu arada Icardi'nin pozisyonunda penaltı mesela. Galatasaray'ın penaltısını vermemiş.
Birazdan göreceğim.
Zor görürsün kıçım.
Ay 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 neyi görüyorsunuz babayı mı ha?
Testo biraz sen de bir şey desene oğlum.
Ha?
Sabahtır zorbalıyorlar beni burada.
Allah'ın kuşları ha?
Golü bekliyorum ben. Bir gol olsun ondan sonra.
Kanaryayı yolduk sıra kartalda.
Maçı izlerken öyle dedim. Sonra bir daha izledim. Fikrim değişti ya. Allah Allah.
Ay ay ay.
Bizim en büyük sıkıntımız kanat yok.
Formüller kanatlar yolundu sizin de ondan. Ha, kanat var da yolundu. Yolunmuş kanat var.
Bu kadar ya.
İkinci yarı çok başka olur.
Ne başka olacak ya anca gidersiniz.
Yürü lan hadi Yunus. Helal lan Yunus sana. Helal lan Yunus sana.
Bayıl sonu aslanıma bayıl bayıl bana bırak.
Yunus.
Bayıl sonu lan.
Fernandes'i pazara gönderdik lan. Allah belanı versin ya.
O Gedson Fernandes'i tüylerini yol onun. Duman et onu orada.
Söylenmedi sana layık düşler benden önce.
Ay ay.
Ulan bunun üstüne gol yerseniz var ya. Hadi be! Hadi be!
Ay koçuma bak. Ay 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 ay.
Bunun üstüne yeseydiniz var ya.
Eren golü yedi.
Rafa Silva orası yol
Çok güzel olur.
Hadi oğlum
geçen alanı değil. Hadi yürü yürü geliyor.
Hadi oğlum hadi. Bak bomboş geldi. Vur lan şuna vur. Nasıl bir vuruş bu ya?
Hadi be yapma be yapma.
Allah belasını versin nasıl gitmiş?
Saçımı başımı yolacağım ulan. Saçımı başımı yolacağım be. Hadi cimbom hadi cimbom hadi.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı tam zamanı şimdi. Offside var orada.
Oo! Ya o!
Offside var. Var ya ver ya.
İkisi sarı kart ya.
Ya offside var orada.
O da sarı kart. O da, o da sarı kart.
Ya sarı kart falan yok offside var orada.
Ya bırak hadi Allah aşkına ya.
Hayır hayır.
Offside var.
İlk pozisyonda da sarı.
Testo ne diyor Allah aşkına ya?
Offside var orada.
İki tane
Haydi.
İki tane sarı kart.
sarı, iki tane.
Sarı kart falan yok offside var orada. Ya saçların lüle lüle.
İlk yarı bitti, ilk yarı bitti.
Ka- kartal sana güle güle.
Evet.
Evet ilk yarı Beşiktaş 0 Galatasaray 1.
Güzel bir ilk yarı.
Evet.
Oh.
Baba ufak bir yorum.
Ufak bir yorum Galatasaray oynadı Beşiktaş seyretti. <laughs> ay
Ceyhun abi.
Tamamen olması gerektiği gibi diyor.
ay ay.
Abi kudurtuculuk şaka mı? Ya.
O kadar.
2-0 bir tane daha atıyoruz ikinci yarıda.
Sonucu belli.
Yürüyün lan.
İkinci yarı bir tane daha çakarız. İşi bitiririz geçeriz. Bu kadar
Oh.
Testo sen ne diyorsun?
basit.
Vallahi taktik formasyon değişirsek bir şeyler olur ama şu an hiç umudum yok.
Ay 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 ay.
Ya Semih, Semih ile Mario'nun çıkması lazım ya.
Ben yok. Ben umutluyum. Ben umutluyum ya. Çıkar çıkmaz bilmiyorum ama ben Beşiktaş'ın bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. En kötü beraberlik.
Ya tabii umut tabii tabii umut taşıyacaksınız tabii ya. Kuşun umudu o, sonuna kadar gider. Normal de.
Bu korner bu arada ha. Ama zaten ilk yarı bitti.
Normalde çözülebilirsiniz ikinci yarısı bir gol daha yerseniz. İkinci yarı başladı.
Evet.
İkinci yarıda bir gol inşallah olur. Bu iş biter.
Totem olsun bari ha. Bu düşünce biz kazanıyoruz ya. Bunu koy da.
Ya vallahi kafanda patlar bu Ha, bir daha düştüğü zaman kafana
Mümtaz abi gol mol olunca bak sakın.
Eyvallah sağ ol.
vuracağım yırtacağım onu. Hadi bakalım.
Harikasın lan.
Oğlum kendi kendine pasa adama.
Geliyor lan ben oraya.
Muslera çıkmadın ya Muslera çıkmadın.
Allah ya Rabbil ya.
Muslera be Muslera be.
Abi buraya da alırsam Cengiz Han'ı göremeyeceksiniz. Hani şöyle beyler dur mübarek yere geçeyim şöyle. Ah.
Benim pas verdi ki eskiden bunu Guti vermişti Real Madrid'de. Aynı pas.
Yerim Guti'yi be.
O çevirme. Kartal çevirme. Kartal kavurma.
Şu anda Beşiktaş'a şu anda çok büyük küfürler var. Ayıp ama.
Yok ya. Bana bak buradan bir tane koyun vallahi duvara yapışır.
Niye küfürleri görmüyor musun?
Sen, sen orada kongrede Galatasaray'a hakaret ederken ne küfürler var ne küfürler hem de ha. Sizi terbiyesizler sizi. Sen yaparken iyi de onlar yapınca mı kötü oluyor?
Siz de yapıyorsunuz işte.
Ha? Hadi yapacaksan. Yeterini yapın ulan.
Biz de biz de biz de söyleyelim durdurabilir o zaman.
Helal olsun yapın ulan sonuna kadar yapın.
Ya ağzına sıçayım senin.
Allah Allah var. Koy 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 koy. Yürü yürü çıkmadı.
Çıktı be.
Ben ikinci golü çok merak ediyorum.
Atın artık lan. Ya yürü git lan ne yapıyorsun arkadaş? Manyak. Salak mıdır nedir ya?
Hadi Osimhen! Gol at lan!
Offside, offside.
Gol at!
Kaleci Ersin ya.
Allah belasını versin!
Offside var ya.
Daha yeni kaldırıyor.
Offside var zaten ya. Hem de iki metre offside.
Offside yok bunda işte.
Lan!
Ya düşsün artık ya.
Düşürmeye uğraşıyorsun bak.
Ya bana bak ağzına sıçarım hakikaten ben iki yapma vallahi çarparım ha.
Hayır hayır. Hayır yapıyorum ya.
Manyak herif. Kartalın kanatları yanıyor. <laughs> yanıyor kartalın kanatları yanıyor.
Videoyu maalesef kesmek zorundayız.
Onlar da oradan sonra iyi kötü Avrupa Ligi'nde de namağlup aslında.
Yani telefonda biraz sorun olmuş. Yani ikinci gol yok maalesef.
Oradaki sürpriz şey tabii yani o
Aa.
deplasmanlarda
He.
Osimhen vurdu gol!
Aa! Ay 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 ay. Böyle koyarlar. Kartala böyle koyarlar.
Osimhen işte ya işte bu!
Kartala böyle koyarlar.
Eren!
Böyle koyarlar kartala.
İşte bu ya!
Haydi Allah!
Hadi kümeye Beşiktaş kümeye!
Kartal kavurma! Kartal kavurma! Yanıyor kartal! Kıçından tutuştu!
Beşiktaş kümeye!
Kartal kıçından tutuştu! Yanıyor! Yanıyor!
Bak tabloya bak tabloya!
Ay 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 ay!
Tabloya bak tabloya!
Ay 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 ay!
Helal olsun be Osimhen!
Kartal kavurma var bu gece! Tak tak tak!
Bu sabit bunu çevireceksin böyle.
Allah'ın kuşları!
Ya biz ne alaka biz ne alaka kurban oldum. Bize ne oldu ya? Beşiktaş yeri yine bize ya.
Öbür tarafa Mümtaz abi.
Gördünüz mü baba? Hadi gelsin üçüncü de.
Mümtaz abi bozdun ya. Bozdun.
Az çıktı
Mümtaz abi bozdun bozdun.
Ay çıktı ulan manyak.
Mümtaz abi.
Zülfen şeyi vermişler benim elime. Geliyor, üç de geliyor, üç, üç, üç geliyor. Üç geliyor, üç.
Üç diye valla.
Üç, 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 üç.
Üç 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 üç. Taraftar delirdi üç istiyor.
Şapkalı ay ay ay. Benim oğlan balkon sefasına çıkıyor. <laughs> balkon sefası başladı. <laughs> Ay ay ay. Benden dalga geçersiniz ha.
Ben de bir balkon sefası yapayım.
He, sizi gidiler size ha. Bakın bakın. Kartal kuşları bakın. Allah'ın kuşu benim oğlan bunu yere atıyor devamlı. Böyle aslan yer adamı yer yer. Adamı yer bunlar. Bu aslan var ya adamı yer Allah'ın kuşları. Bakın da görün.
Paramparça yapar, paramparça.
ay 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 ay. Benim oğlan balkon sefasına çıktı.
Maç biraz tatsız o yüzden bir balkon sefası şarttı ya.
Biz var ya yemin ediyorum hiçbir şekilde böyle hayal etmedik. En kötü
Bence yoktur ya.
Kongrede, kongrede bağırırsınız.
diyorduk ki biz de gol atarız. Yani gol atmamıza bile fırsat vermediler.
Bodrum Yalıkavak.
Kral aslana hakaret edersiniz, küfür edersiniz.
Testo atlayacaktı ben bir şeyler yapacaktım.
Maç daha bitmedi gerçi.
Böyle geçirirler işte size.
Gitmedi daha buradan sonra bir şey olmaz
Böyle
Tabii canım.
yani.
yaparlar sizi.
2-0.
Böyle cezalandırırlar. Sizi reziller sizi.
Vallahi hiç böyle hayal etmedim ha.
Hadi bir tane daha bunlara.
Yemin ediyorum bak.
Üç olsun. Beş olsun.
Bir şeref golü modum var ama.
Ah ulan koyamadım kafayı ya.
2-1 modum var.
Ulan bıktım be. Aylardır 5-0 5-0'dan bıktım ya. 5-0 diye diye sabah yatıyorlar akşam kalkıyorlar 5-0 diyorlar ya.
Gedson ne yapıyorsun sen ya Gedson? Son bir isteğim senden bir daha deneyelim Bunca yıl sonra yine
Baba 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 nasıl çekiyor baba baba hop indir aşağı.
Baba, baba söylüyorum.
bu istek çok mu söyle Çıldırtsan da seninim Yalvarsan da seninim Tiryakinim, tiryakinim
Kim ya?
Bu videoda en çok hoşuma giden mevzu ne oldu biliyor musunuz agalarım? Mümtaz Reis'in Eren'e alttan alışı. Hiç bozmadı onu fark ettiniz mi?
Bir kor gibi yanar geçer.
Bir daha koy, bir daha koy, bir daha koy.
Gibi Fener Beşiktaş. Size koyduk mu sonra söyle. Son bir isteğim senden bir daha deneyelim Bunca yıl sonra yine Bu istek çok mu söyle
Çok güzel sesi var ha. Vallahi alacağım şimdi.
Ya genel olarak sadece Cengiz Han değil aile olarak iyi insanlar ya. Yani mesela e, dün gece izlediğimiz videoda Testo'nun videosunda da e, ellerinden öperim tekrardan. Annesinin e, Cengiz Han'ın annesinin Eren'e olan yaklaşımı. Hani böyle çocukken o 90'lı yıllarda mahalle kültüründe e, arkadaşlarımızın annesinin size böyle anne edasıyla davranışını gördüm ben. İnanılmaz hoşuma gitti yani. Müthiş bir aile bence.
Çıldırtsan da seninim Şey mi dostum?
Yine yangınlar yine ben.
Bu mu?
<laughs> Ama kardeşim Allah sesine güç versin.
Abi.
Maşallahım var. Yani şu an 2-0 yeniliyoruz diye biraz da duygusalım bak ağlayacağım şimdi.
Cengiz Han hüsrana uğradı ne oldu?
Allah en kötü bir tane atarız dedim de.
Aa şey giriyor.
Yine hüsran her daim hayallere kalmaz ki mecalim.
Ha yok dur.
Hüsran
Aa, lan.
feryat figan kalbim yenilmedim o zalim.
Yenilmedim azalim.
Ee,
Harbi üç tane olduk. Tam üstüne söyledi şarkıyı.
Ay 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 ay.
Bir tane pozisyonumuz var bir tane.
Hüsran.
Yok bir tane değil de yine üç dört tane var da.
Net gol pozisyonu bir tane var ya.
Ay ay geliyor, ay geliyor.
O kadar abartılacak değil ya.
Üç yemeyelim lan bari.
Ay geliyor, ay geliyor, ay ay ay, ay geliyor.
Vurdurmayın lan.
Penaltı, penaltı.
Bir şey yok bir şey yok.
Ay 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 çalmadı penaltıyı. Beşinci yıldızı takacağız. Hem de hakiki yıldız bak. Hakiki yıldız çakma değil. Pena Kanarya'daki gibi çakma yıldız değil.
Sarı! Sarı!
Hakiki yıldızı takacağız. Sarı kırmızı.
Sarı!
Kırmızı.
Sarı!
Kırmızı.
Şampiyon!
Cimbombo.
En büyük!
Cimbombo.
Hayatımda izlediğim en kötü maç var.
Daha ne bekliyordunuz ki kuşlar?
Yani bugün Mümtaz Reis zorbalıyor. Tam tersi olsaydı var ya.
Var ya.
Ay, ay şöyle arkama yaslanayım şöyle.
Hiç tadını çıkaramadık yani.
Rahat rahat. Arkama yaslanayım şöyle.
Atmışsın ya. Kendini yere atmışsın ya.
Kursağımızda kaldı vallahi.
Ceyhun evladım arkama yaslanıyorum böyle rahat rahat. Oo.
Oo ben de yaslandım.
Oo. Nanay da yavrum şina şinanay.
Şina şinanay.
Nasıl da koydu Galatasaray.
Evet şu anda arkadaşlar Testo Taylan Eren Karayılan kardeşime teşekkür ediyorum buraya geldikleri için.
Evet.
Konuğumuz oldular, şeref verdiler.
Evet teşekkür ederim.
Evet.
Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Mümtaz Reis, konuklarımızı nasıl buldun?
Ayaklarınıza sağlık. Vallahi hepsi aslan gibi delikanlılar. Aslan evlatlarım.
Testo biraz üzüldü, Testo'ya bakıyorsun.
He, Beşiktaş gol atıyor herhalde.
Gol mü? Aa! Bir tane attık lan. Bir tane attık bir tane. Bak bak bak. Kızardı.
Ulan bala bak ya, bala bak ya.
Bir tane attık direkte patladı.
Nasıl bir gol oldu? Ulan
Ulan biz bunu işte
Ama işte dakika,
böyle bir şey var mı ya?
çok bekledik ya.
dakika çok sıkıntı ya.
Çok bekledik biz bunu ya.
Ya bala bak bala ya. Vallahi billahi böyle şans mı var ya?
Ya olmaz olsun böyle ya.
Şu Allah kahretmesin bu ne ya?
Yok mükemmel gol ya bak bak dur.
Harika gol de işte biz bunu daha önce atacaktık ya.
Offside var mı?
Yok offside.
Offside yok.
Yok yok. Ya gördün baba.
Bak bir şey arıyor pozisyonda bak.
Güzel.
Köre attı topana vurdu.
Testo senin son bir düşüncelerini alalım kardeşim. Ne diyorsun?
Maç hakkında mı?
Maç hakkından önce Testo değil lan Testo dedim.
Pesto değil pesto.
O zaten öyle dedi. Sen yanlış anlamışsın. Gol, gol çok geç geldi.
Bu arada evet gol şakasız bal. Yani Muçi 300 tane daha vursun oradan. Za- Ayağına oturmuyor o top zaten yani.
Çok kötü oynadık. Biraz zaten son gol futbol şansı. Ya çok keyifsiz bir maçtı valla. Bugünü unutmak istiyorum.
Dur belki 2-2 olur lan.
Bu arada arkadaşlar Testo'nun uşağı kaçacak ondan ayaklandık böyle. Arabaya binecekler son atak.
Son hata izleyelim de. Gol olursa ortalık yıkılır.
Ama harbiden çok balık gibi o ya. Yani harbiden yani. Adam böyle vurdu, öylesine vurdu.
Oğlum geliyor mu lan yoksa? Geliyor mu lan yoksa?
Siktir adam ağzına sıçarım öyle. Böyle futbolun ağzına sıçarım ben.
Ya yapma Fernandez. Allah kahretsin.
Çık oğlum şimdi çık. Çık üç geliyor üç. Çık oğlum şimdi.
Hadi lan gel. Geliyor şimdi, şimdi koyacaklar o.
Hadi lan. Hadi Batshuayi. Vur şuna vur.
Yedik.
Gol!
Şurada bir iki dakika çekeyim sizi hemen. Ortaya geç. Gözde abla geç ortaya. Geç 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 geç. Eren senden ufak bir yorum alayım kardeşim. Sen de şeref verdin bu arada.
Teşekkür ederim. Her günüm bir kar gibi yanar geçer. Son bir isteğim senden bir daha
Beyler Eren'e büyük ayıp ediyorsunuz bu arada. Bak iki gündür susuyorum. Tamam şunu unutuyorsunuz abi Eren de bir çocuk. Yani Eren'den 30 yaş davranışı beklemeniz beni bağırtıyor. Belki birçoğunuzun yaşıtı abi çocuğun dünden beri bak.
deneyelim bunca yıl sonra yine.
Tam 21 yaşında abi. Bismillahirrahmanirrahim ya.
Bu istek çok mu söyle sorsan da.
Ayağına sağlık Eren. Kardeşimsin. Geliyor mu lan bir tane? Ben geçirmeye gideceğim şimdi. Arkadaşlar maalesef yenildik. Videolarımızı beğeniyorsanız la- like atmayı, kanala abone olup bu arada Testo Taylan'a abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kardeşimi zaten tanıyanlar tanıyor. 1 milyona çok yakın 1 milyon yapalım Testo'yu. Çok özel içerikleri, güzel içerikleri var. Ne diyorsun?
Seneye başka bir derbide görüşeceğiz.
İnşallah gel, gel.
İntikamını alacağız.
Kesin gel. Maç bitti bu arada.
Misafirlerimiz de vardı.
Galatasaray'ın zaaflarından faydalanabileceğini düşünüyorum ki
Ee, güzel bir maç oldu.
Ufak bir kız.
Yani
hocalar da isimleri saydı zaten. Hani özellikle
çok beğendim ben. Bu galibiyet harika oldu. İhtiyacımız vardı. Dalga geçiyorlardı bizden. Artık dalgada geçemeyecekler.
Misafirlerimiz de vardı.
Artık bundan sonra dalga geçemeyecekler. Bütün hem Kanarya'yı yolduk hem Kartal'ı yolduk. Ne Kanarya ne Kartal artık bize konuşamaz bu sefer. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aslan evlatlarım. Bol bol yorum ve like bekliyorum hepinizden. Hayırlı geceler, sevgiler.
Geç izledik biraz videoyu ama eee, güzel videoydu ya.